Arkadaşlar merhaba. Yeni bir kurulumla yine karşınızdayız IŞIK KOMBİ olarak. Neredeyiz? Konya ilindeyiz. Konya ilinin Yunak ilçesi merkezdeyiz. Merkezde Batuhan Enes Uğur abimizin evindeyiz. Bizimle bayağıdır görüşüyordu Uğur abi. İnternetten bizi gördü tabii ki. Daha önce de görüştük bayağı uzun zaman. Karar verdi. 10 kW makinamızı getirdik. 130 metrekare iç oturumlu evi var. 11 metre radyatörü var. Gazlı kombisi vardı, söktük. Gaz gelmemiş henüz buraya. Gaz boruları da çekili. Gaz vermemişler. Biz 10 kW 380 volt cihazımızın bağlantısını yaptık. 220 voltla çalışıyor cihazımız. İki türlü de kademe ayarı var cihazımızda. Kilowatt değiştirebiliyorsunuz ekrandan. Zaman saati var. İstediğiniz zamanda istediğiniz derecede çalıştırıp durdurabiliyorsunuz. Kolektör grubunda görüyorsunuz. Kaç grup burası? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 adet peteği var içeride. 11 metrede radyatörü var. Cihazımız 1 saatten fazladır çalışıyor. 1 saat 15 dakika oldu çalışalı. Yani 4-5 defa durdu. 55 dereceye aldık. Şu an 51 derecede cihazımız. İstersen gel bir kaç petekten ısı derecesi alalım. Abi şöyle şu an peteğimiz 55.4 derece. Gel bir tane de buradan alalım abi. Şöyle. Bu petek kapalıydı herhalde.
Bu da kapalı abi.
Ha, sen burayı açmadın mı abi?
Burayı açmadım.
O zaman buradan 3 metre düştük, doğru mu? Evet. Şöyle bu koridordakini çekelim. Ev uzun bir ev. Burası 55 derece, 54.9 derece. Bir tane de gel buradan alalım abi. Burası da en son nokta. Buradaki peteğimiz 52, 52,5 derece. Hava olabilir. Tabii yeni açtık petekleri. Çalıştırdık. Arkadaşlar kurulum yapmak isteyen herkes bize cep telefonu numaramızdan ulaşabilirler. WhatsApp'tan evinin detaylarını gönderebilirler. Daha sağlıklı bir cevap alabilirsiniz bizden. Daha hızlı cevap alabilirsiniz. Telefonlarımız çok yoğun. Batuhan abi hayırlı olsun.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
İnşallah bizden memnun kalırsın.
İnşallah abi.
Kaldın da. Yani montajı bitirdik arkadaşlar. Söylediğimiz gibi Türkiye'nin her yerine kurulum yapıyoruz. Anahtar teslim iş yapıyoruz. Günübirlik işimizi teslim ediyoruz. Türkiye'nin neresi olursa olsun kış şartlarında yani aracımızın gittiği her yere biz gidiyoruz, ulaşıyoruz. Abi tekrardan hayırlı olsun.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Sağlıklı günlerde kullanırsın.
Sağ ol abi.